Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir video çekmeye karar verdim. Açıkçası beni video çekmeye teşvik eden oyunun adı da Sea of Conquest arkadaşlar. Şu anda erken erişimde. Ön kayıt yaptırdığım için şu an ben girebiliyorum ama ön kayıt yaptırmayanlar galiba tamamen açılmasını bekleyecekler. Oyun Rise of Kingdoms, Call of Dragons gibi mantık, aynı mantık ama denizin üstündesiniz arkadaşlar bu sefer. Şehriniz de geminiz gibi düşünün. Bakın şu şekilde, şuradan şu şekilde yönlendirebiliyorsunuz veyahut da bu şekilde. Geminizi geliştiriyorsunuz arkadaşlar. İttifak olarak da herkes böyle limanlar kuruyor. Şimdi haritayı falan da her şeyi size tek tek göstereceğim. Ben oyunun genel olarak görüntü olarak, işte özellik olarak her şeyini çok beğendim. O yüzden video çekmeye karar verdim aslında. Şimdi öncelikle şöyle anlatayım. Öncelikle size haritayı göstereyim. Kafanızda bir profil oluşsun. Bakın şöyle uzaklaşıyorum. Daha da uzaklaşıyorum. Bakın ben ta oradayım. Ve bu da benim şu beyaz yerler sisli arkadaşlar. Henüz açılmamış yerler. Ne kadar büyük olduğunu da siz tahmin edebilirsiniz. Aynı Call of Dragons gibi harita büyük yani. Şu mavi alan, mavi çizgili alanlar benim ittifakımın liman bölgeleri arkadaşlar. Bakın üzerinde sarı sarı pusulalar var. Sanırsam şuralarda savaşlar var şu anda böyle işaretler olduğu için. Açıkçası daha tam profesyonel olmadım ama işte size burada oyun tanıtımını yapmaya çalışıyorum. İlginizi çeker, beklersiniz, işte geldiğinde indirip oynarsınız diye. Aynı Call of Dragons gibi bol ödüllü arkadaşlar. Bakın şöyle haritada şu kısmı geldiğinizde işte adalardan böyle hediye toplayacağınız yerleri gösteriyor. Sanırsam ben hepsini topladığım için şu an hiç göstermiyor. Bitirmişim herhalde hepsini. Harita bu şekilde arkadaşlar. Daha da sanırsam bakın yine şey gibi. Diğer denizlere geçmek için bakın buralarda Flame Canyon diyor mesela. Kapılar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Galaxy Fjord diyor. Sanırsam bu bölgelere geçmek için bu kapıların işgal edilmesi gerekiyor. Aynı mantıkta. Şöyle geri yaklaşalım gemimize. Şöyle tıklayalım.
Şimdi bir ana gemimiz var arkadaşlar. Bakın şöyle limana çektiğimizde iki tane de peşinde ufak gemi var gördüğünüz gibi. Onlar oyun başında olmasa da hemen işte 4-5 levelde, 6 levelde falan geliyorlar. Şöyle göstereyim size. Şu ana gemimiz arkadaşlar. İşte savaş gücü yazıyor burada. Burada özellikleri yazıyor arkadaşlar. Hızınızdan HP'ye, atak, saldırınıza kadar, armorunuza kadar. Bu gemiye de hero'larınız var arkadaşlar. Kaptan diyeyim ben size veyahut da savaşçılar, hero'lar diyeyim. Mesela bakın bu gunner, işte bombacı gibi. Bu kaptan galiba. Şu işaret var. Evet, kaptanmış mesela. First mate diyor. Niye tıkladık? Pardon. Gemi. Evet, şurayı göstereyim. Şimdi bu ana gemimiz arkadaşlar. Bunu geliştiriyoruz. Gemimizi modifiye ettiğimizde görüntüsü de değişiyor arkadaşlar. Bakın bana mesela şöyle işte gemi topu çıktı bir tane turuncu renkte. Sanırsam en iyilerinden birisi. Yani oyunun verdiği iki tane bir kutu verdi. İkisinden çıktı aslında. Atak, işte HP, armor, crit damage. Burada yine kendi özellikleri var. Mesela bu da geminin burun kısmı arkadaşlar. Şurada işte geminin direksiyonu diyelim. Yelkenleriniz var arkadaşlar. Yelkenleri mesela geliştirdiğinizde veyahut da rengini değiştirebiliyorsunuz. Ve bu da görüntüye yansıyor arkadaşlar. Onun haricinde işte bilgilerini falan hep buradan bakın görebiliyorsunuz. Oyun Türkçe dil desteği henüz yok. Ama büyük ihtimalle ileride gelir diye düşünüyorum. Şu gemi ve şu gemi sizin arkanızdaki ufak gemiler arkadaşlar. Bunları geliştiriyorsunuz. İşte savaşırken size destek oluyorlar. Öyle söyleyeyim. Tabii bunların da bakın şuraları açılıyor. 9 levelde açılacakmış. Modifiye parçaları bunları da modifiye edebiliyorsunuz. Şurada başka gemi daha var arkadaşlar. Şöyle iki tane Epic, bir tane de Legend Warhammer diye isimli bir damage gemisi var. Oyun işte şunları verdi sanırsam görev olarak şu anda. Bunlar çıkarsa tabii onlarla onların yerini yer değiştireceğiz. Onun haricinde şöyle göstereyim size arkadaşlar. Sol aşağıda gemi işaretine tıkladığımızda aynı şehir gibi düşünün. Şöyle uzaklaştırayım birazcık. Geminizin oda oda her bölümü, işte geminiz geliştikçe, mesela önceden şu iki katlıydı, böyle iki yer vardı sadece. Geminizi geliştirdikçe işte 4 katlı oldu. Şuralar falan açıldı.
Ondan sonra geminizin içerisinde işte her odaya mesela korsan veyahut da işte mürettebattan birisini yerleştiriyorsunuz. Bakın etkiliyor. Construction speed dediği de işte odaların yapım süresini kısaltıyor arkadaşlar. Öyle düşünün. Oda dediğimde normal strateji oyunlarındaki binaların yapım süresi gibi düşünebilirsiniz. Mesela bakın burada işte harvest diyor, tarım yapıyor galiba suyla birlikte. Burada odun üretiyor. Burada iron demir üretiyor arkadaşlar. Burada tavuklar var, yumurta üretiyor size. Burada da böyle şey gibi, meyhane gibi bir ortam var arkadaşlar. İşte mürettebat gelip burada içiyor falan fistan. Sizde aşçınız var özellikle. Mesela aşçıya bir tane yemek yaptırıyorsunuz. Mesela hızlı yemek diyorum. Şu 216 doygunluk veriyormuş arkadaşlar. 13 tane. Basıyorum. Şurada 51 saniye sonra yapacak. O yemekleri arkadaşlar burada satabiliyorsunuz. Onun da haricinde işte buradan topladığınız malzemelerle şurada şey var. Bir nasıl söyleyeyim size. Alkol üretebiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz korsanların en çok sevdiği içki rom. Mesela quick bakayım şöyle bir tekila var, viski var. Ben daha önce yaptım. Yaptık, öğrenince tarifi hemen şuraya geçiyor zaten. Mesela bakın rezerv viski var, işte vodka var, şarap var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela 3 tane rezerv viski üretsin bu da. O viskileri, yemekleri o meyhane gibi yerde satabiliyorsunuz. Buradan para kazanıyorsunuz. Altın yani şu kısımda gördüğünüz altın. Hemen şunu da kullanalım. Bakın yemekleri üretti. Oyunda arkadaşlar geminiz için belirli bir şöyle storage dediği aslında şey depo gibi depolarını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu an benim gemim 30 birimlik depoya sahip. Bu depo ne işe yarayacak derseniz hemen şöyle göstereyim. Şeyin dışında savaş alanında hazine haritası oluyor ve sizi yönlendiriyor pusulayla, gidip hazineyi buluyorsunuz ve içerisinden malları topluyorsunuz. O malların mesela 60-70 tane çıkıyor. Bende şu anda 30 tane şey var. Kapasite var. İki defa git gel yapıyorum mesela. O kapasiteyi yavaş yavaş geliştiriyorsunuz. Artıyor yani. Onun arkadaşlar onun dışında hero seçenekleri var. İşte hero'lar diye. Aynı mesela bakın burada bir legend bir hero'muz var. Adı Sharky. Köpek balığı ama elinde top var. İşte kendi skill'i, yeteneği var arkadaşlar. Aynı levelini arttırabiliyorsunuz buradan. İşte epic'lerden var. Şöyle.
Gördüğünüz gibi. Değişik hero'lar var yani. Bunların açıklamalarına bakabilirsiniz. Mesela bunun yeteneğini geliştirebilirsin diyor.
Flowers and applause.
Rare işte yetenekler var. Hero'lar var arkadaşlar.
Never underestimate a woman.
İlk başta bunları kullandım doğal olarak. Ondan sonra bunlar çıkınca, özellikle Legend çıkınca bunlara geçtim. Hero'lar da kapışıyor arkadaşlar. Mesela bir gemi yan yana savaşa geldiğinde. Şimdi size bir göstereyim bir tane. Bir gemiyle kapışalım. Mesela Merchant bulacak mı bakalım. Şu an yakında yok diyor. 7 level. Tamam. Mesela bak burada savaş gücü yazıyor arkadaşlar. Saldırtıyorum bakın. Hemen ufak gemiler de saldırıyor benim gemiyle birlikte. Bu en basit görüntüsü. Yan yana gemiler mesela bakın gemi öldürdükten sonrasında tabi lootunuz var. İçinden topluyorsunuz her şeyi. Kargo kısmı. İki gemi yan yana mesela güçlü gemi diyelim. Şunun gibi. Yan yana gelip karşılıklı savaşıyorlar. Top atışı yapıyorlar birbirlerine. Ve hero'lar yeteneklerini falan kullanıyorsunuz. Öyle bir savaş sistemi falan var arkadaşlar. Onun dışında böyle denizde şöyle deniz yaratıkları var arkadaşlar. Kraken falan fistan. Bunların yanına yaklaşınca bakın göstereyim. Şöyle gel bakalım. Böyle bir yuvarlak halka çıkıyor. Onun içindekilere saldırıyor yani. Geminizi sürerken bakın oh, o saldırıyormuş. Bakın bu alanın içine girerseniz bu size saldırmaya başlıyor hemen. O yüzden geminizi yürütürken dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada da varmış hemen. Şöyle 20 level bir kraken varmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onun dışında ittifak olayı var arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Tanımıyorum. Hani oyunda bir ittifaka girmem gerektiği için girdim şu anda. Buradan yine herkesin işte öldürdüğü yaratıklara göre ve satın aldığı şeylere göre kutular geliyor. Topluyorsunuz. Aynı mantık. Yardım sistemi şu şekilde arkadaşlar. Araştırma yapılıyor burada. Araştırmaya bastığınızda siz maden falan harcamıyorsunuz. Speed up var. Süresini azaltıyorsunuz. Mesela bakın 20 saat 33 dakika ya. Speed up dedikçe oradaki süre herkes 20 toplamda 20 defa speed up yapabiliyorsunuz. Ama bu artıyor tabii, gün içinde tekrardan yapabilirsiniz. Bakın onu 29'a 4 dakika düşürdü yani gördüğünüz gibi. Onun haricinde şey var. Bağış da yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi işte. Odun, demir, altın arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz şeyi yapıp şundan kazanıyorsunuz. Sanırsam ittifak puanı gibi bir şey bu da. Onunla da sanırsam buralardan alışveriş yapıyoruz. Aynen.
Onun haricinde <clears throat> yine aynı Call of Dragons'ta, Rise of Kingdoms'ta olduğu gibi oralarda işte kral yolu diye falan geçiyordu. Şey var. Hero'larınızı kullanarak savaşıyorsunuz. Bir tane göstereyim size. <clears throat> Şimdi bu hero'ları seçmişim ben. Bir şey böyle bir düzenli sabit durmuyorlar da dağınık, isteyen istediğine saldırıyor falan. Ben sadece yetenekleri hazır olduğunda kullanacağım. Mesela ben şuna bastım. Bakın gördüğünüz gibi yeteneği kullandı. Sharky. İşte saldırıp geliyorlar. O ona saldırıyor, o buna saldırıyor falan. Onu şöyle mesela şunu kullanalım. Bunun yeteneği de buydu arkadaşlar. Şu Epic'in de yeteneğini göstereceğim. Şöyle basın. Şurası 5 olunca basabiliyoruz. Aynen. Bakın şu şekilde füze yağdırdı. Şunun yeteneği ok atıyordu, mızrak atıyordu galiba. Gördüğünüz gibi öldürdü onu. Şu da kullansın. Bitti zaten. Böyle hero'lar da savaşıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan devam ediyorsunuz işte. İlerleyebiliyorsunuz. Yıldız sayısına göre yine buradan ödül alıyorsunuz. Mantık aynı. Onun dışında aslında zevkli işlerden bir tanesini göstereyim size arkadaşlar. Şimdi görevler var yine burada. Görevleri yapıyorsunuz. İşte günlük görevler var falan fistan. Hazine haritası var arkadaşlar. Bakın ben şunları bitirmiştim. Mesela go diyorum şuna. Bana diyor ki şuralarda. Şu bakın küçük haritanın yani şurada bir yerde. Ben gemiyi şöyle şuraya çekiyorum. Şimdi geminin yanına gittim arkadaşlar. Bakın altında 100 çıkıyor. Buna bastığım zaman gemi hıp hızlı gidiyor arkadaşlar. Tabii bu 10 saniye veyahut da 12 saniye falan tam hesaplayamadım. O kadar sürede gidiyor ve alay yaratıklar saldıramıyor size bu kadar hızlı gittiğiniz takdirde. Bakın hazine bölgesine geldiğinizde üstünüze böyle pusula çıkıyor. Pusulaya bastığınız zaman diyor ki bu tarafa git diyor sana. Daha hala hızlı gidiyor. Yeter. Yaklaşıyoruz. Bir daha basıyoruz arkadaşlar. Şöyle git diyor. Çıkacak şimdi karşımıza. Bakın. Bir daha bastığımızda buldu gördüğünüz gibi hemen burada hazine. Tıklıyoruz üstüne. Bakın bir sürü loot var. Bunları limandan satabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel altın veriyor size. Collect al diyorum. Topluyorum. 18 tane şey toplayacak. Şöyle yapabilirim. Şöyle en yakındaki liman nerede bakayım. Aa, evet. Ha, şurada hemen liman var. Buraya bakın hemen geliyor gemi.
Ops. Kraken bize saldıracak ama çok vurmaz umarım. Yani biraz vurdu. Şimdi vurunca da gemideki mürettebat ölüyor. Bakın şöyle artı çıkıyor arkadaşlar. Bunları hemen şöyle basıp doldurabiliyorsunuz tekrardan. Şimdi bu limana gelip yerleşiyor. Yeni bir limana geldiğinizde pusula işareti çıkıyor. Sis dağıtmak için arkadaşlar, onu da göstereceğim. Bakın limana geldik. Şu pusula işaretine bastığımda burada şu şekilde bu limanı artık kaydediyor ve etraftaki sisi komple dağıtıyor arkadaşlar. Bir de ödül veriyor şöyle. Hazine haritası vardı aynı zamanda da bir tane daha. Şimdi o hazineden topladığımız şeyleri burada satacağız arkadaşlar. Bakın şöyle teraziye basıyorum.
We meet again. I've got some top quality goods exclusively.
Şu an bunlar herhangi bir şeyde kullanılıyor mu bilmiyorum ama çıkan şeyleri satmak zorundasınız. Çünkü para toplamak için. Bakın 73K altın verecek bana. Evet.
Looking forward to our next trade.
Gördüğünüz gibi hepsini sattık. Paramızı aldık. Ben hemen şimdi o kalan hazineyi oradan bakın şöyle geri toplayacağım. Yakın zaten, hemen gelir şimdi. Adımı da Barbarossa koydum arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim ünlü Barbaros Hayrettin Paşa'mız var. Denizlerin efendisi. Şu Kraken bir daha saldıracak ama çok da umursamıyorum. Şimdi tekrar tıkladık. Tekrar collect al dedim. Bakın kayboldu. Hepsini aldık bu sefer. Şunları doldurduk. Hemen buraya geri getiriyorum gemiyi. Yani aslında şöyle düşünün. Diğer oyunlarda bir şehriniz oluyordu. Tabii ışınlanma vardı ama şehriniz sabit bir yerdeydi. Şimdi bu gemiyi şehir gibi düşünürsek şehriniz hareketli, sürekli istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Bakın harita ne kadar geniş yani. Daha tam büyütmedim.
Böyle bir sürü de ittifak var. Yani garip garip bir sürü. Kapışıyorlar galiba. Fark ettiğim üzere. Şimdi tekrardan teraziye basıyorum.
We meet again. I've got some top quality goods in
Bakın kargodaki malların hepsini seçiyorum. Auto select dedim.
Looking forward to our next trip.
Tekrardan 27K daha altın aldık. 1 M altınımız oldu şu an. Şu çapaya tıkladığımızda da arkadaşlar işte varsa yenilemesi gereken bir şey, işte yemektir, erzak gibi bir şey işte. Veyahut da mürettebat gibi düşünün. Replenish diyorsunuz. Hepsini fullüyor zaten. Şöyle görevler oluyor arkadaşlar burada. Şöyle 8K işte bu Lenak familyasının güvenini kazanmanız için size 8K'lık bir puan veriyor arkadaşlar. Bakayım şurada gözüküyor muydu bu? Nerede gözüküyordu? Şuradaydı. Governor Horse. Bakın şu an biz friendly'yiz. Yani arkadaşçayız açıkçası. Bunu arttırdığınız takdirde mesela altında da şey yapabiliyorsunuz. 383. Bakalım 400K yapalım ne olacak? 1500'e çıktı. 5000 oldu şimdi. 300 ama 1000 arttırıyor orayı. 8 5 40.000 falan gidecek. Neyse gitsin bakalım. 397, 98, 99, 400.000. Bakın arkadaşlar respect oldu. Artık şuradan Emporium kısmına geliyoruz. Bakın bize bunu verdi. HP %3 arkadaşlar. Sezon 1. Sadece sezon 1 boyunca efektif diyor. HP'mizi %3 arttıracak. Free olarak, yani bedava olarak aldık bunu da. Böyle bölgeler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika, şuradan mıydı? Aynen. İşte neutral diyor. Seven Sister, 7 kız kardeşler mesela, anlatabiliyor muyum? Böyle gruplar var arkadaşlar. Bu gruplarla olan ilişkileriniz, puanlarınız sayesinde alabiliyorsunuz. Bir yerden daha almıştım ben. Atak 3 vermişti bakın. Sezon 1 boyunca atam ve HP'm, şu an HP 3 yeni aldım. Atak 3 ve HP 3 mesela sezon 1 boyunca ben bu buff'ları kullanabileceğim arkadaşlar. Onun dışında şöyle söyleyeyim size. Şurada korsan puanı var arkadaşlar bakın. Mesela oyunda şöyle merchant ship'ler var bakın. 8 levelmiş. Hemen şuna saldıralım. Bakın şimdi.
Şimdi normalde bunlar ticaret gemileri arkadaşlar. Biz bunları kestiğimiz zaman korsan puanımız arttı bakın. Hani korsanlık bir hareket yaptığımız için o puan artıyor arkadaşlar. Ama içinden şöyle çok güzel şeyler çıkıyor yani. Bakın bir sürü şey, yemek falan da çıkıyor. Collect all dedik. Bunların hepsini aldık. Oyuna daha tam %100 hakim olamadım arkadaşlar. Şöyle burada korsan puanı arttıkça sanırsam bir buff olayı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Başka oyuncuları öldürdüğümüzde 50.000 gold veriyor galiba. Gerçekten. Yani şu puana geldiğinizde de 200.000 gold alıyoruz herhalde. Açıkçası gece beni de kesmişler. Yani gemiyi kesmişler açıkçası. Bildirim geliyor ama adam nerede kesti? Hani yeri sabit yok yani. Kesti gitti. Ha ben de şu an mesela burada gelirim. Benden düşük levelli birisini bulurum. Anlatabiliyor muyum? Saldırabilirim yani mesela şu anda. Onun dışında söyleyebileceğim, bakıyorum başka. Şu kısmı anlattık. Ships kısmında işte gemiyi şey yapmıştık, düzenlemiştik herhalde, değil mi? Şöyle bakalım şuralara. Şöyle bir şey daha var ama bu çok şey değil ya. İyi değil gibi. Şimdi şuraya çekelim bir. Gemiyi bir şeyler monte geliştirdikçe geminizin şekli değişiyor arkadaşlar. Gemi büyüyor aynı zamanda. Ben bu yelkenlerin rengini mor yaptım ama tam olarak <laughs> nereden yaptım şimdi ben onu bulamadım açıkçası. Şuradan falan mı yaptık acaba? Yok. Burada da böyle işte 25 level yine profil leveliniz arkadaşlar. Stamina dediği de oyundaki enerji mantığına düşünebilirsiniz. İşte yaptığınız hareketlerde harcanan enerjileri gösteriyor. Yani şöyle söyleyeyim. Oyun size açıkçası çok geniş bir haritada çok büyük bir özgürlük veriyor. Yani komple geminizle istediğiniz bölgeye, istediğiniz limana gidip istediğiniz oyuncuya, istediğiniz artık gemiye veyahut da ne bileyim işte ne varsa saldırabiliyorsunuz bu şekilde. Yeni şöyle söyleyeyim. Az önce şurayı açtık mesela, değil mi? Bakalım şöyle etrafta alınması gereken bir hediyesi var mı?
Yok gibi şu anda. Şöyle değiştireyim. Bir şey bulamadı. Ama çok vardı. Ben topladım açıkçası. Hatta şöyle göstereyim de böyle bir tanesini. Çünkü şurada var mıdır? Şurayı mı açsak? Orada savaş var galiba. Şuraya gidelim ya biz. Hatta hızlı gidelim şöyle. Hızlı hemen göstereyim size. O hızlı gitme olayı arka arkaya hemen kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Kısa bir süre bekliyorsunuz. Ondan sonrasında doluyor zaten. Hemen pusulaya bastım yine. Şu sisi bir dağıtsın. Bakalım etrafta ödül var mı? Evet, mesela bakın. Hemen göstereyim size. Üçü de çıktı. Şöyle ada var arkadaşlar. Şöyle. Adaya tıkladığımızda Search dediğimizde bize hızlandırma veriyor gördüğünüz gibi. Puan veriyor arkadaşlar. Sonra şöyle bir de başka tür böyle egzotik bir ada var. Çöl adası diyor. Buralardan da işte kaynak geldi. Yine puan geldi arkadaşlar. Şurada bir şey var. Size buff veriyor galiba. Yine hızlandırma alıyorsunuz. Şöyle tıkladığınızda bakın armor %1 diyor falan. Bunu da aldık. Şey çıktı mı? Varil yakalama var arkadaşlar bir tane. Şu muydu? Yok ya, bu değil. Neyse. Bunlardan çok güzel ödüller geliyor arkadaşlar. Ben bunlardan bir sürü topladım. Bitirmişim hatta, öyle söyleyeyim size. Yani şu an için anlatacaklarım bu kadar. Oyunla ilgili sorularınız olursa aslında daha iyi yardımcı olabilirim. Yine oyun tamamen herkese açıldığında şey yapabilirim. Yine video çekip de haber verebilirim size. İsterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Aslında bir oyun grubum var. <clears throat> Arkadaşlar gelmek de istiyorlar. Türkler bir klan, işte ittifak kurmak istiyoruz ama bakalım oyun yakın tarihte açılır galiba. Onu bekliyor açıkçası. O VIP sistemi falan da var arkadaşlar. Bakın burada savaş gücünüz falan da var yukarı sol tarafta. VIP'nin özellikleriniz yine işte günlük olarak hediyesi falan. Birebir diğer oyunlara benziyor zaten. Bu konuda bir sıkıntı yok.
Tekrardan şöyle uzaklaştıralım haritayı. <clears throat> Bakın biz oradayız. Düşünün etrafta daha neler var ki benim daha keşfetmediğim de neler vardır bu oyunda, öyle söyleyeyim size. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çok seveceğinize de eminim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.